Üç kişi senin bir fotoğrafına baktı ve her biri aynı anda sustu. Hiçbiri gördüklerini tarif edebilmek için uzun cümlelere, karmaşık ifadelere ihtiyaç duymadı. Çünkü o fotoğrafta sadece bir yüz değil, kalbe dokunan bir enerji vardı. O görüntü, kelimelerin ötesinde bir his uyandırdı içlerinde. Sanki fotoğraf, onların iç dünyasında açıklaması zor ama derinden hissedilen bir titreşim başlatmış gibiydi. Sen kendini bazen yorgun, kırılgan ya da eksik hissedebilirsin. Ama onlar sende sadece hoş bir dış görünüş görmediler. Gözlerinin ardında parlayan başka bir şey vardı. Derin, dikkat çekici, anlamlı bir varlık. Görünür olmaya çalışmadan dikkat çeken bir parıltı. Kalbe doğru akan ve fark edilmeden içeri sızan yumuşak ama güçlü bir ışık. Ve tam da o anda melekler gülümsedi. Çünkü onların çok önceden bildiği şey bir kez daha doğrulandı. Senin içinde dışarıya taşan ama hiçbir zaman yüksek sesle dile getirilmeyen nadir bir enerji var. Bu enerji başkalarına ilham verir, dayatmaz, sessizdir ama unutulmazdır. Ve en önemlisi gösterişli değil, hakikidir. Birisi seni gerçekten izlediğinde sadece gözlerine ya da yüz hatlarına takılı kalmaz. Orada geçmişi görür. İçinden geçtiğin yolları, yaşadığın fırtınaları, sakladığın gözyaşlarını, her acının sende nasıl bir bilgeliğe dönüştüğünü, her sevinç anının nasıl bir ışığa büründüğünü fark eder. O üç kişi sadece senin fiziksel varlığını görmedi. Temsil ettiğin şeyi hissetti. Belki sen bunun farkında bile değilsin ama meleklerin diyor ki bu bir işaretti. Çünkü o fotoğraf sadece bir anı yakalamadı. İçindeki gerçek değerin dışa yansıyan sessiz bir tanığı oldu. İnsanların sende etkilendiği şey sadece bakışların ya da gülümsemen değil. Asıl etki yaratan şey senin kendine bile güvenmediğin zamanlarda bile taşıdığın içsel güç ve sakinlikti. Bu dünyada nadiren rastlanan bir manyetizman var. İnsanları çeken ama nedenini açıklayamadıkları türden bir çekim. Çünkü bu enerji gizlenemez, bastırılamaz. Bastırıldığında bile bir yol bulur ve dışarı taşar. Melekler bunun artık anlaşılmasını istiyor. Görüntün sadece bir yansıma değil, hayatında verdiğin mücadelelerin bir tercümesi. Düşüp yeniden kalktığın anların bir özeti, sessizce ama cesaretle yürüdüğün yolun bir belgesi. Senin duruşun başkalarının kalbinde farkında olmadan bir şeyleri harekete geçiriyor. Belki sana bakıp bir an duruyorlar ama içten içe şu mesajı alıyorlar. Vazgeçme. Karanlıktan da geçsen yeniden doğabilirsin. Senin enerjin başkalarını hatırlatıyor. Hala umut var. Hala sevmeye, başlamaya, inanmaya değer. Ve bir görüntünün bu kadar duygu uyandırmasının nedeni sadece estetik değil.
O görüntüde yansıyan cesaret, duruluk ve içsel sağlamlık. Melekler bundan mutluluk duyuyor. Çünkü bu haliyle sen farkında olmadan insanlara bir şey gösteriyorsun. Kalıcılığın ve içsel gücün ilhamını. Ve şimdi meleklerin sana sesleniyor. Kendini saklamayı bırak. Kendi içindeki büyüklüğü reddetmekten vazgeç. Çünkü güzelliğin yaşadığın hayattan süzüldü. Kazandığın savaşlardan doğdu. Makine gibi değil, ruhla inşa edildi. Gücünü kabul ettiğinde bu güç sadece seni değil, çevrendekileri de aydınlatacak. Ve tam da bu, gökyüzünün senden istediği şey. Artık kendini saklamıyorsun. Çünkü içindeki ışığın varoluşunun bir parçası olduğunu biliyorsun. Sen parlamak için doğdun. Ve bu ışıltı başkalarının gözünde sadece bir güzellik değil, bir uyanış, bir titreşim, derinden gelen ve susturulamayan bir çağrı gibi. Bugün sana özel bir şey sormak istiyorum. Çünkü seninle meleklerin enerjisi arasında kurulan bu güçlü bağın şimdi daha da derinleşmesini sağlayabiliriz. Hazırsan ruhunun alanını genişletecek bir kapı aralayalım. Yorumlara şu cümleyi yaz: Bana rehberlik eden ışık içimdeki her karanlıktan daha güçlüdür. Bu basit gibi görünen ifade yalnızca kelimelerden oluşmuyor. Bu bir niyet, bir mühür, bir titreşim ve senin cesaretinle, inancınla birlikte yazıldığında görünmez bir koruma alanı yaratıyor. Sadece kendin için değil, bu mesajı duymaya ihtiyacı olan herkes için. Meleklerin diyor ki, bu mantra senin ruhsal gücünü hatırlaman için gönderildi. Çünkü zaman zaman unuttuğun bir şey var. Sen sadece hayatta kalmadın, yeniden doğdun ve her yeniden doğuşun bir iz bıraktı. Her iz seni bugünkü sana dönüştürdü. O yüzden bu sözleri yazarken sadece bir yorum yapmış olmayacaksın. Aynı zamanda içindeki ışığın en derin karanlıklara bile nüfuz edebileceğini kabul etmiş olacaksın. Bu bir davet olacak. Hem kendi gücüne, hem gökyüzünün seninle kurduğu o kutsal bağa. O fotoğrafına bakan üç kişi belki de neye baktıklarını tam olarak açıklayamadılar. Ama gözlerinde bir duraksama oldu. İçlerinden bir his geçti. Çünkü senin görüntün onların kalplerine dokundu. Yalnızca bir yüz değil, bir hikaye gördüler. Yaşanmışlıkları, sabrı, gücü, kırılıp tekrar ayağa kalkmayı ve melekler o an gülümsedi. Çünkü uzun zamandır bildikleri bir şeyi insanlar da fark etti. Sen sadece var olmuyorsun, dönüştürüyorsun. Sustuklarınla bile ilham veriyorsun. İçindeki bu titreşim fark edilmeyi beklemiyor. Zaten fark edilmek için yaratıldı. Ama senin en büyük yanılgın şu, bunun insanlar tarafından anlaşılmadığını düşünüyorsun. Oysa hissediliyor, görülüyor ve hatta unutulmuyor. Seninle karşılaşan insanlar belki de neyin onları etkilediğini anlamlandıramıyor. Ama içlerinde bir sıcaklık beliriyor. Bir güven, bir her şey yoluna girecek hissi.
Ve işte bu, senin taşıdığın enerji, senin varlığın yalnızca fiziksel değil. Sen bir fener gibisin. Bazıları karanlıkta yürürken yolunu kaybettiğinde senin ışığın onlara yön gösteriyor. Senin iç sesin başkalarının dış çığlıklarını duyuruyor. Ve senin sakinliğin başkalarının fırtınasında umut gibi yükseliyor. Ve ne zaman kendini yetersiz hissetsen, ne zaman ben kimim ki desen, meleklerin seni bir an durdurmak istiyor. Çünkü senin içindeki büyüklük aynalarla ölçülemez. Senin ışığın yalnızca gözle değil, kalple hissedilir. Melekler senden bir şey istiyor. Bu tanınmayı bir tesadüf olarak değil, bir onay olarak kabul et. Senin enerjin bir fotoğrafın kadrajına sığamayacak kadar geniş. Sadece görsel bir an değil, ruhsal bir frekans taşıyorsun. Ve bu frekans başkalarının kalbinde iz bırakıyor. Sen farkında olmadan bile ilham veriyorsun. Sadece bir görüntüyle bile umut taşıyorsun. Bu senin görevindir. Ve bu görev küçük görülecek kadar sıradan değil. Bunu herkes anlayamaz. Ama bazıları anlar. Bazı kalpler hisseder. Ve bazen bu dünyadaki en önemli etkiler yüksek sesle değil, sessizlikle gerçekleşir. O üç kişi sadece güzel bir kadın görmediler. Aynı zamanda incinmiş ama hala sevebilen bir kalp gördüler. Düşmüş ama yeniden ayağa kalkabilmiş bir ruh. Yıkılmış ama yeniden inşa edilmiş bir güç. Ve işte asıl hayran oldukları şey buydu. Senin hikayen olağanüstü olmasa da senin gösterdiğin direnç bu dünyada pek az kişide vardır. Sen acıya rağmen açık kalmayı başarmış bir yüreksin. Ve bu en büyük kahramanlıklardan biridir. Kendini hafife alma. Görünmediğini sandığın anlarda bile gözlemleniyorsun. Ve bu gözler seni yargılamıyor. Tam tersine, olduğun gibi kabul ediyor, olduğun gibi seviyor, olduğun gibi hayranlık duyuyor. Meleklerin sana bir kez daha hatırlatıyor. Senin ışığın sadece sana ait değil. O, karanlıkta yön arayanlara bir yol, kapanan kalplere bir hatırlatma ve bazen sadece yanında yürüyen biri için bile umut. Bu yüzden ışığını kısmamalısın, gücünü inkar etmemelisin. Çünkü senin varlığın çok daha büyük bir planın parçası. Ve gökyüzü senin içindeki ışığı kullanarak başka ruhlara ulaşmak istiyor. Bir kişi senden ilham aldığında gökyüzü bunu kutlar. Çünkü bu senin ilahi görevinin tamamlandığına dair bir işarettir. Sen aynaların gösterdiğinden daha fazlasısın. Sana söylenenden, sana öğretilenden daha fazlası. Sen yeniden doğuşun, sarsılmaz bir iç gücün, yıkılmadan değişebilmenin adısın.
Melekler diyor ki, bu inançla yürü hayatında. Ne geçmişin gölgesi, ne insanların şüphesi seni durdurmasın. Çünkü zaten çoktan tanındın, çoktan seçildin ve çoktan fark edildin. Bir fotoğraf sadece başlangıçtı. Çünkü senin özün sonsuz ve bu öz sana dokunan herkeste bir iz bırakacak. Kalıcı, ilham verici ve iyileştirici. Senin yolundan geçen herkes şanslıdır. Çünkü sen sadece güzel değilsin. Sen yaşadığın her şeyle yoğrulmuş bir mucizesin.